Günlük kullanıcı sayısını da 100 kullanıcım olsun benim. Yani 100 gireyim. Gönderdik. Aldık cevabı. Aa, 5 lira oldu. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağatay. Bugün sizlerle uygulamamdan ne kadar kazanırım sorusuna cevap veren bir bulut sistemi yapacağız. Python'la yapacağız bunu ama çok hızlı yapacağız arkadaşlar. Gerçekten çok basit. Aslında bir API yapacağız. Bulut sistemi işin şakası yani. Zaten hani onların hepsine bulut deniyor. Ve bunu yaparken de mobil uygulamalar veya herhangi bir program bulut sistemleriyle nasıl haberleşir, uzak sunucularla nasıl haberleşir bunu göreceğiz. Eğer bu konuya merakınız varsa videonun devamında benimle kalın. Hemen kendimden bahsediyorum, ben robotik mühendisiyim. O yüzden bu kanalda sizlerle yapay zeka, programlama, mobil uygulamalar, robotikle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Eğer bu konulara merakınız varsa kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Zaten düşüncelerinizi paylaşıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar bizim yapacağımız bir API. Tabii çok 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 basit yapacağız. Yani yazılım kurallarına falan çok fazla uymadan yapacağız. Aslında daha da güzel yazılması gereken ama bu ilk uygulamamız. Bunu böyle düşün. En basit indirgeyerek anlatıyorum. API nedir? Application Programming Interface. Yani bu aslında şöyle kabaca tabiriyle iki program birbiriyle nasıl haberleşir? Bunu arayüzü. Yani benim programımla sizin uygulamanız nasıl haberleşecek buna denir. Hani en kaba tabiriyle. Şimdi arkadaşlar bizim burada yapacağımız şey şu. Uygulamamda ne kadar para kazanırım bana çok gelen bir soru. Ben de dedim ki bunu bir API yapayım, internete yükleyeyim. Herkes buna ulaşabilsin. Şimdi mesela bir uygulaması olan buna bağlansın. Benim API'mi kullanarak bağlansın ve bunu kullansın. Yani bu bilgiye ulaşsın, kendi hesaplatsın. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar olayımız şu. Bizim sistemimiz bulutta olacak. Benim bulut sistemim çağatayodabaşı.com'un yer aldığı server Amazon'da. Amazon'un Frankfurt serverlarında. Yani bir bulut sistemi kullanıyorum ben. Ve bunun içine kullanacağız. Orada benim yani bana atanmış ufak bilgisayarlar var. Ben bu bilgisayarların içine kendi kodumu yükleyebiliyorum. Aynı normal kendi bilgisayarımı kullandığım gibi. Ve oraya Python yükleyeceğim. Yapmam gereken ne? Başkaları, mesela benim uygulamam, sizin uygulamanız bu oradaki programla, buluttaki programla nasıl haberleşir? Bunu sağlamak. Bunu yapacağız yani bugün. Peki bunu nasıl kullanabiliriz? Yani mesela bir mobil uygulamanız varsa, bir masaüstü uygulamanız varsa, herhangi bir uygulamanızda benim bu sistemimle haberleşip Buradaki özelliği kullanabilirsiniz. İşte siz oraya bir istekte bulunacaksınız. O da size geri döndürecek. İşte diyeceksiniz ki benim şu kadar kullanıcım günlük var. Tahmini tabii ki de bu değerler. Şu kadar kullanıcım günlük var. CPM şu kadar. Yani 1000 gösterim başına verdikleri ücret şu kadar. Ve her izleyen işte şu kadar, her programa giren şu kadar reklam izleyecek ve size sonucu döndürecek. Bu kadar basit. Ama aslında arkadaşlar bu mantığı anlamanız çok önemli ve o da size bir cevap döndürecek. Aslında bu mantığı anlamanız çok önemli çünkü bütün dünyadaki yani çoğu sistem, çoğu bulut sistemi, çoğu uzak sunucu sistemi bu mantık üzerine çalışıyor. İşte siz bir şey gönderiyorsunuz, istek gönderiyorsunuz, o size cevabını gönderiyor. Veya siz bir şey yüklüyorsunuz, o size cevabını gönderiyor gibi. Bu videoda şöyle de sevdiğim bir şey var. Bütün arkadaşlar hep şey soruyor. Python'la görsel bir şey yapabilir miyiz? Python'la elle tutulan bir şey yapabilir miyiz? Python'la yaptığınız her şey aslında elle tutulur ama evet biliyorum bazen bir internet web sitesi veya bazen bir uygulama görmek daha çok hoşunuza gidiyor. Biliyorum. Bu ileriki zamanlarda bu kaybolacak bu isteğiniz. Çünkü aslında o elle tutulmayan dediğimiz programların aslında daha çok işe yarayan uygulamalar olduğunu anlayacaksınız ama şimdilik böyle yapalım. Flask'ı yüklüyoruz. Flask arkadaşlar Python'da web siteleri yapmanızı sağlayan en popüler frameworklerden biri. Bunun yanında Django da var. Django diye yazılıyor. Bunların hepsini aşağı koyacağım. Bu kodu da aşağı koyacağım. Yani eğer kendiniz de bu kodu aynen indirip Google Colab'e yükleyip orada kullanabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar Flask'ı şurada yüklüyoruz. Bir de Flask'a ngrok, artık nasıl okunuyor bilmiyorum bunu, diye bir tane framework diyoruz ama bunu çok düşünmeyin. Bu sadece Google Colab'e dışarıdan istek gönderemediğimiz için bu bir tünelleme yapıyor. Şimdi bunu çok fazla kullanmamalıyız. Aslında bu çünkü bir güvenlik açığı oluşturuyor orada aslında ama hani size göstermek için ben kullanacağım ama uygulamanın en sonunda da kendinizin de direkt çağatayodabasi.com'a gidip kullanabileceğiniz bir şey adres vereceğim size. Şimdi burada importları yapıyoruz. Artık bunu Python derslerimi izlediyseniz bunu biliyorsunuz. Burada bir tane arkadaşlar bu hesapla fonksiyonu kurduk. Bu hesapla fonksiyonu çok basit. Şimdi aslında bunu hani ne kadar kazanırımın sorusu cevabı pardon çok basit biliyorsunuz çoğunuz. Ama yine de çok fazla bu konuda soru geliyor. Hani bilmeyenler olabilir tabii, ayıp değil. O arada kahveme de basayım da. Çünkü çok fazla acı oluyor basması. Şimdi günlük kullanıcı sayısını, şu hesapla fonksiyonumuz günlük kullanıcı sayısını alıyor. Tahmini değerler tabii. CPM alıyor. CPM ne demek? Click per mille. Yani bin başına, pardon, click cost per mille. Yani 1000 gösterim başına cost, yani size verecekleri ücret. Ve ortalama kullanıcı başına reklam. Bir kullanıcı girdi mi kaç reklam görüyor? Bunu da tahmin etmek zor ama hani yaklaşık değerler bunlar hep dediğim gibi. Şimdi günlük kullanıcı bu ne yapıyor? Günlük kullanıcı sayısını 1000'e bölüyor. Çünkü CPM per mille yani 1000.
Bunu CPM ile çarpıyor ve ortalama kullanıcı başını reklamla çarpıyor ve size günlük kaç TL kazanacağınızı veya dolar kazanacağınızı döndürüyor. Bu kadar basit. Bir de arkadaşlar parametreleri al diye bir şey yaptım ama bunu daha sonra anlatacağım. Şimdi bunları da bir çalıştıralım. Kafanız karışmış olabilir biliyorum ama üstünden kendiniz de gittikçe anlayacaksınız. Şimdi burada Flask'ın klasik şeylerini yapıyoruz ama hani bir Flask'ın app'ini oluşturuyoruz ve de bunu ama Flask'ın normal uygulamalarından farklı olarak bu ngrok'un içine giriyoruz ki bize bir tünel oluştursun. Tamam, güzel, onu da yaptık. Şimdi arkadaşlar Flask'ta route'lar şöyle tanımlanıyor. App.route. Şimdi ben bir tane bu API'mizi ana sayfa yaptım. Bu app.route nasıl olur? Mesela çağatayodabasi.com/ ne kadar kazanırım? İşte burada bunu tanımlıyorum. Gördüğünüz gibi slash ne kadar kazanırım. Yani slash ne kadar kazanırıma gidince bu benim istediğim sayfa açılacak. Buraya da çok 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 basit bir HTML kodu gömdüm. Burada gördüğünüz gibi işte ne kadar kazanırım merak mı ediyorsunuz? Yapmanız gereken aşağıdaki adrese gitmek. Gördüğünüz gibi şuradan hatta şöyle yapacağım. Bunu alayım. Şimdi bu fonksiyonun görevi yani bizim ne kadar slash ne kadar kazanırım sayfasını göstermek bize. Bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu linke bir gidelim bakalım. Bu arada linki yanlış koymuşum şuraya. Bir bakalım. Slash ne kadar kazanırımı iyi bir şekilde yapabilmiş miyiz? Gördüğünüz gibi ne kadar kazanırım merak mı ediyorsunuz? Yapmanız gereken aşağıdaki adrese gitmek. Çok basit bir şekilde yapmışız. Yalnız şurada şunu yanlış hesaplamışım. Hemen onu bir düzelteyim şurada. Ki siz de yaptığınızda şey olmasın. Bir hata olmasın. Şimdi yalnız burada bir şey var. Bu benimki buraya giderken, videoyu izlerken HTTPS yazmayın arkadaşlar. HTTP yazın oraya. HTTP yazın yani. Çünkü HTTPS, HTTP olaylarını çok iyi bilmiyorum. O yüzden bir ayarlamada hata oldu. Normalde benim web sitem HTTPS kullanıyordu. Bu HTTP kullanıyor. Neden bilmiyorum. O yüzden hani ona dikkat edin. Yoksa gidemezsiniz. Bir şeyler, bir hatalar veriyor ama. Neyse, bunu da çalıştıralım. Bir de arkadaşlar artık bu ne kadar kazanıma gidince gördüğünüz gibi şurada bir şey olmuyor. Sadece diyor ki şu adrese git. Güzel, tamam gidelim de o adresi de o zaman tanımlamamız lazım değil mi? Evet, burada da aynen bunu yapıyoruz. Şurada gördüğün gibi ben ne kadar kazanırım, slash ne kadar kazanırım, slash API, slash versiyon 1 dedim. İleriki uygulamalarda kullanmak için belki versiyon 2 yapmamızı isteriz ileride. Ve sonra slash hesapla.
Yani buraya gittiğimizde, bu uzun şeye gittiğimizde bu gelir hesapla fonksiyonu çağrılacak. Şimdi bu gelir hesaplama fonksiyonu ne yapıyor? Ona bir bakalım. Bu önemli. Günlük kullanıcı sayısı, CPM, ortalama kullanıcı başına reklam. Ama bunlar nereden geliyor? Parametreleri al'dan geliyor. Şimdi ne parametresi bir kere? Onu bilmiyoruz. Bu parametreleri al'a gidiyorum bu fonksiyona. Bakalım neler yapıyormuş. Bu request, şurada Flask'tan yaptığımız, pardon şurada. Request, Flask.request. Bu request sizin HTTP ile, yani HTTP ile size gönderilen parametreleri, o linkteki parametreleri almanızı sağlıyor. Mesela bu linkte parametreler ne? Göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi günlük kullanıcı sayımız var. Request args argument'tan geliyor. Get, yani o argümanı al diyor. Günlük kullanıcı sayısı argümanını al diyor. Type, yani tipi integer'mış ve default 1000'miş. Yani eğer ki kimse kullanıcı oraya bir şey girmezse 1000 al diyor. Bunu 1000 kabul et diyor. CPM yine aynı şekilde CPM'i al diyor. Default 5, işte yani 5 lira veya 5 dolar. Tipi de integer'mış. Ortalama kullanıcı başına reklamda kullanıcı başına reklam adıyla gelecekmiş. Default'u her kullanıcı 2 görsün dedim eğer kimse bir şey girmezse. Ve type da int. Tamam. Bunu da aynen bir döndürüyor. Bu Python'u biliyorsunuz artık. Şimdi evet. Daha sonrasında ne yapıyor? Kazancı hesaplıyor. Kazanç ne? Biraz önceki baktığımız hesapla fonksiyonu şurada. Şurada. Şimdi bu hesapla fonksiyonu da tamam çağırdık. Kazancı hesapladık. Kazancı bir dictionary'nin içine koyuyoruz. Yani bir sözlük. Python'da bunu tartışmıştık. Önceki konulara bakmanızı tavsiye ediyorum. İçine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi kazanç dict'te bir açıklama ekliyorum. Günlük tahmini kazancınız. Bu değerler büyük değişiklik gösterebilir diye. Çünkü daha sonra bir sürü arkadaş daha sonra uyarılar alabiliyorum. İşte ben bu kadar kazanmıyorum, şu kadar kazanıyorum falan filan. Hani bunlar çok değişken değerler. Onu göstermek için. Vurgulamak için daha doğrusu. Burada içine günlük kazanç ekliyoruz bu dictionary'nin. Bu ne? Hesapladığımız kazancı string'e çeviriyoruz. Ve sonra da TL ekledim ben. Dolar da olabilirdi aslında, yanlış ama işte. Sonra kazanç dict, günlük kullanıcı, günlük kullanıcı sayımızı ekliyoruz. CPM, yani hani şöyle bir sonuç döndüreceğiz, anladım. Yani bu döndürülecek sonuç bu sözlüğün içinde saklanıyor şu anda, anladığınız gibi. Kazancı barındırıyor ve sizin girdiğiniz parametreleri barındırıyor. Mesela siz belki yanlış parametre girdiniz ama farkında değilsiniz. Sonuca bakıyorsunuz, aa ben bu parametreleri hesaplamak istemiyordum diye diyebileceksiniz. Ve bunu JSON formatına değiştiriyor. JSON formatı nedir arkadaşlar? JSON formatı bir Bir kural diyelim. Yani bir kural diyelim. Yani nasıl birazdan göreceğiz ama işte bu süslü parantezle işte adını bilmiyorum bu parantezin açılıp kapanan içinde key yani anahtar ve değer eşlerini barındıran şeydeki Python'daki dictionary'e çok benzeyen bir yapı. Genelde XML'de biliyorsunuzdur mesela. XML de bir kuraldır. Bu da bir yapıdır. Bu kuralların dışına çıkmadan verinizi bu yapıların içine gömmeniz lazım. XML formatında veya da JSON formatında programlar arasında göndermeniz lazım. Neden? Çünkü kurallar belirlidir. Bu kuralların dışına kimse çıkamaz. Alan taraf nasıl bir formatla karşılaşacağını bilir. Gönderen taraf da nasıl bir formatla göndereceğini bilir. Kurallar belirlidir yani kısacası. Yani universaldir yani. Şimdi bunu da kabul ettik, tamam. Ve uygulamamızı çalıştırıyoruz. Şimdi dediğim gibi ben aslında Çağatay Odabaşı ekledim, gördünüz aslında da. Bu Google Colab'den de denemek isteyen arkadaşlara buradan göstereyim. Ama bu ngrok veya ngrok neyse artık. Bu tünel oluşturduğu için arkadaşlar fazla yüklenirseniz limitleri var, cart diye hemen keser orada olayı. O yüzden bir kere falan denemek için kullanın yani. Şuradan görüyorsunuz, açtık. Not found. Neden? Bir yerde yanlışlık mı yaptık? Yapmadık. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi ne şurada, ne şu, ne de şu bizim sadece slash'i tanımlamıyor. Slash ne kadar kazanırım var. Slash'te tanımlı bir şey yok. O programatik olarak doğru yani kısacası. Cevap vermemiz lazım. Gidiyoruz. Tada! İşte gördünüz mü? Gittik. Ama bizim bu adresimiz değil. Ön adresimiz bu değil. Biz şuna gideceğiz. Şunu ekleyelim sonuna. Bakalım nasıl bir şey hesaplayacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane değer döndük. Ne bu? Günlük tahmini kazancınız. Gördüğünüz gibi parantezler, işte bu süslü parantez açılıyor. Açıklama, anahtarı var ve bir değeri var. Ne bu? İşte günlük tahmini kazancımız. Tamam, güzel. Onu biliyorsunuz şurada oluşturduk. Şurada. Daha sonra ne var? Günlük kazanç 10 TL hesaplamış. O nereden geliyor? Şuradan. Tamam, bu da doğru gibi duruyor. Günlük kullanıcı sayımız 1000. Şuradan bakıyoruz.
Günlük kullanıcı sayımız neden 1000? Çünkü arkadaşlar biz burada gördüğünüz gibi linkte hiçbir parametre girmedik. Parametre girmeyince ne oluyordu? Günlük kullanıcı sayısı da 1000, CPM 5 ve ortalama kullanıcı başına reklamı da 2 alıyordu. Yani burada 15, 2 görmemiz lazım. Görüyor muyuz? 10, pardon bu 10 TL. Pardon 10 değil 1000. 1000, 5 ve 2. Bu 10 TL'yi nasıl elde ettik kazancı? 1000'i 1000'e böldük 1. CPM'i çarptık 5 ve kullanıcı başına reklamı da 2 ile çarptık 10 TL. Ve bunu böyle bir JSON formatında döndürdük. Şimdi bu çok güzel, tamam. Fakat yani ben parametrede girmek istiyorum. Yani mesela siz diyorsunuz ki bana bazen benim 1 milyon kullanıcı sayım var. O zaman yani şey nasıl olacak? Bakalım. Günlük kullanıcı sayımızı şuradan aldım. Parametremizi şeye gömüyoruz. 1 milyon. Bakıyorum. Günlük kullanıcı sayısı 1 milyon. 1 milyon mu? Evet. 1 milyon. CPM 5 lira. Kullanıcı başına reklam 2. Yani günde 2 milyon tane reklam gösteriliyor. Bu 2 milyon her 1000 kişiye 5 lira veriliyor. Yani bu işlemler sonucu 10.000 lira buluyoruz. CPM mesela belki diyeceksiniz ki benim CPM o kadar yüksek olmuyor. 3 lira oluyor benim CPM'im. CPM'i 3 girdik. Gördüğünüz gibi end ile ayırdık ve günlük kullanıcısı 6.000 lira gördüğünüz gibi. Bir de tamam kullanıcı başına reklam da diyeceksiniz ki ama ben kullanıcı başına reklamı da işte şey oluyor. Ne bileyim o kadar çok ya belki bende çok reklam var diyecek. Ya benimki en az 10 tane görür ya arkadaş diyorsunuz yani. Gördüğünüz gibi onu da değiştirdik ve bu sefer de değerimiz 30.000 TL oldu. Yani arkadaşlar burada göstermek istediğim şu. 30.000 TL oldu. Yani şu an başarılı bir şekilde yapıyoruz ama burada gördüğünüz gibi biz bunu tamam buradan giriyoruz, güzel. Burada bir sonuç çıkıyor ama biz bunu programlarda falan nasıl kullanacağız? Bir de buna bakalım. Biraz kafanız karıştı biliyorum ama tekrar tekrar aslında böyle bir üstünden giderseniz anlayacaksınız.
Bu da çok önemli çünkü genelde bulut sistemleri böyle bir mystery, yani böyle bir gizem çoğu insan için. Ama aslında öyle çok basit yapılar gördüğünüz gibi. Burada da bu arada gördüğünüz gibi hesapladığımız şeyler de buraya düşüyor. Mesela işte en son ne? 200 şey demek, ona başarı kodu demek. Yani 200 demek server başarılı oldu demek. Gördüğünüz gibi şurada işte kaçla hesaplattığım falan hepsini görüyoruz biraz önce yaptığımız gibi. Şimdi burada da ne kadar kazanırıma bakacağız arkadaşlar. Pardon. Burada nasıl uygulamamda kullanırız? Örneğin Android uygulamayı şu an yapamıyorum ama şeyden Python uygulamam var bir tane. Ve bana geldim ben veya da sizin uygulama, Python uygulamanız var. Bu sizin uygulamanız olsun. Bana geldiniz, dediniz ya ben senin nasıl kazanırım, ne kadar kazanırımı hesaplamam lazım. Bana uygulamanda bu sistemini sağlar mısın? Ben diyorum ki tamam sağlarım, bak işte linki bu. Veya da işte ben sana tabii öyle bir durumda ben size bir şifre falan da oluşturuyorum ama oraları geçiyoruz. İşte derim bakın linkim bu. Kullan. Ya ücretsiz sunarım ya da ücret alırım sizden. O artık ikili anlaşmaya bağlı. Sen de tamam, siz de tamam diyorsunuz. O zaman kullanayım ben de. Ama işte sana işte 1 milyon başına şu kadar öderim. E peki nasıl kullanacağım? İşte link bu. Alacağım format JSON formatında. JSON format. Aa, sen de diyorsun tamam JSON formatı çok iyi. Ben hemen onu kullanırım. Tamam. Ne yapıyoruz? Request Python'da request'i şey yapıyoruz. Import ediyoruz. Request diye bir modül var arkadaşlar. Bu web işlemlerini sağlıyor. Şimdi mesela bu HTTP, yani işte request gönderebiliyorsunuz. İşte post, get gibi metotlar var. Bunları gönderebiliyorsunuz. Şimdi buraya gördüğünüz gibi bu request'in get metoduyla şu adrese, biraz önce benim API'mi yüklediğim adrese ne kadar kazanırımı hesaplatıyoruz. Yalnızca tek bir parametre giriyorum. Paramı da şöyle giriyorsunuz. Parametreyi de CPM diyorum ki benim CPM 5 lira değil ki 25 lira. Tamam. Dönüşte yani şu artık onun döndürdüğü, yani benim serverımdaki döndürdüğü değeri saklıyor. Şu an döndürdü artık, aldı, o haberleşti. Bunu da JSON formatına çevir diyorum ben. Çünkü JSON formatında ya o hani text olarak okuyor, JSON'a çevir diyorum. Bunda bir şey yok. Ve bunu Python'da artık bir dictionary olarak okuyabiliyorsunuz. Cevap şunu günlük kazanç, biz biliyorsunuz günlük kazançla ilgileniyoruz. Bakalım günlük kazancımız neymiş? Aa, 50 lira. Güzel. Tamam, bir de şey yapalım. Çalışıyor mu? CPM değil, CPM değil de günlük kullanıcı sayısını Günlük kullanıcı sayısını da 100 kullanıcım olsun benim. Yani 100 gireyim. Gönderdik. Aldık cevabı. Aa, 5 lira oldu. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi artık uygulamam bulut sistemimle haberleşebiliyor. Artık ne yapacağım bana kalmış. Diyeceksiniz ki bu çok basit ama ya ben niye hemen senin yani o şeyi işte çok ne kadar kazanırımı hesaplatayım. Öyle değil arkadaşlar. Bu olayın temeli. Bunu anlarsanız database'lerle nasıl haberleşiliyor bunu da anlıyorsunuz. Bunu anlarsanız kendiniz yaptığınız bir sistemle uygulamanız nasıl haberleşecek bunu da anlamış oluyorsunuz. Burada ben Python'da gösterdim ama mobil uygulamanız olursa da aynı bu şekilde harekete geçeceksiniz. Ama mesela diyeceksiniz ki ben Firebase'den database aldım. Firestore. Ama onlar bana Python kodu verdiler. Böyle senin verdiğin gibi kocaman bir link vermediler. O size kolaylık sağlamak için Google'ın yaptığı bir şey. Yapmayabilir. Bunların çoğunun HTTP adresleri de var. Oraya da bakabilirsiniz. Bunlar sadece bu kodu bir Python koduyla sarıyorlar. Bu arkada get falan bunları kod yapıyor. Ama aslında yine bu işlem yapılıyor. Yine bir istek gönderiliyor. Yine bir sonuç döndürülüyor falan filan. Tabii daha karmaşık işler de var. Yani bunu anlamanız arkadaşlar sizin için bulut sistemlerinin gizeminin kaldırılması demek arkadaşlar. Bu videoda açıkçası amacım tamamen buydu. Umarım amacına ulaşmıştır. Biliyorum birazcık karmaşık anlattım. Hani ben de bu konularda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ama anlarsanız arkadaşlar çok yararlı olacağını düşünüyorum. O yüzden de bu videoyu çektim. Kendinize iyi bakın. Eğer ki anlamadığınız yerler varsa biraz belki Python'da eksikleriniz olabilir. Python'ın üstünden bir gitmenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın.